Evet, işte yakaladık.
Baksana kuşlar cıvıl cıvıl.
Merhaba İbora Bey. <laughs> Nasılsınız? Yakalandınız işte bize. Gördüğünüz gibi kaçma, gel buraya.
Ya biz sadece aramızda bir şey yok ya.
Kaçma. <laughs> Ya İbo ya. İşte yakaladık gördüğünüz gibi.
Ya Pınar, korkmaya gerek yok. Zaten aramızda bir şey yok bizim.
Tabii inanıyoruz. Nereye gidiyorsunuz beraber?
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Tabii camiye gidiyorsunuz değil mi?
Camiye. Bak.
Sizi bugün resmimizde çekmiştik, yakaladık. Çok sık yakalanıyorsunuz bu aralar. Adınız çok duyuluyor forumda.
Kardeşim kapatır mısın kamerayı?
<laughs> Sen ne diyorsun ha?
Lütfen. İstemiyorum.
Sen?
Ben dedim.
Sen bir kız olarak ne işin var buralarda? Hele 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 İbo'yla, Allah korusun. <laughs> Ne işin var senin İbo'yla?
Ya senin geleceği için.
Tabii tabii tabii. Hep site için
Yani site için bir toplantı yaptık.
Evet.
Pınar Hanım'la kısa bir toplantı gerçekten.
yemek.
Şimdi
Peki şimdi nereye gidiyordunuz?
magazinci arkadaşım, muhabir arkadaşım lütfen şu kamerayı kapat. Biz sana açıklamasını yaparız.
Ya <laughs> lan dur, kamera düştü.
Abicim kapatır mısın?
Allah.
Kapatır mısın?
<laughs> Kapandı neyse bir. Nereye gidiyorsunuz, beraber gidelim. Bir sakıncası yoksa tabii.
İyi, yatak odamıza da beraber gel.
<laughs> Tabii tabii.
Gel Pınar'cığım biz gidelim. Canım.
Size iyi yolculuklar.
Bırak manyak sağ ol.